Hadi bakalım.
Cam buğu yapıyor.
Alışveriş hazırız.
Camlar buğu yaptı, göremiyorum.
Evet, bu yaptı benim de.
<laughs> Hiçbir şey göremiyorum.
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Ne görürsek onları alacağız Güngör. <laughs> Bu işte bitti.
Evet.
Ay, nereden çıkıyor Güngör bu, perişan oldum.
Şurada şöyle bir şey.
Ay. Ben eskiden çok severdim market alışverişini, değil mi? Pazara alışverişi falan. Ay, şimdi çok fena oluyor. Resmen ter içinde kaldım.
Evet tabii kask kafayı.
Bu sürekli <laughs> buğulandı gözlerimin önü. <laughs> Sen nasıldın? Zaten maskeyle de zor.
Evet, bir de göz biraz daha fazla bu.
Hem maske hem kask hem o önündeki şey böyle buhar buhar oluyor.
Bir de kazak giymişim, daha sıcak oldu.
Of. <laughs> Hakikaten bir dahaki sefere kısa kollu gelelim ya.
Bence de.
Ay. <laughs> Oh, bu işte tamam. Galoşlarını yeniledin mi?
Yeniliyorum şimdi.
Ben de yeniliyorum. Çok şükür bu ayda bitti Güngör'cüğüm.
Evet aşkım.
Bir daha <laughs> bir ay evdeyiz. <laughs> Ya umarım önümüzdeki ay biraz daha böyle virüsün böyle aşağı düştüğünü görür müyüz dersin?
İnşallah. Ama gidişat o yönde değil ama. Gidişat artı yönde.
Tırmanıyor değil mi? Evet.
Tırmanıyor.
Şimdi bir yandan hava bulutlu bak bu taraf ama ilerisi de bayağı güneşli. Bu bulut zaten sanırım geçecek, güneş açacak Güngör'cüğüm.
Olabilir.
Şimdi Güngör'ü eve bırakacağız. Sonra anneciğimi alacağız ve annemle beraber değirmene gideceğiz. <laughs> Onu ölçeceğiz. Ya ne kadar insafsızsınız. Herkes mi poğaça, börek, kek, ekmek vesaire herkes mi yapar? Hiç ummadığım insanlar. <laughs> Herkes yapıyor. Yani yemeyenler etmeyenler ki biz çok nadir yapıyoruz hakikaten. Kendi ekmeğimizi biz zaten uzun yıllardır hep yapıyoruz. O ayrı ama hani böyle poğaçaydı, kekti, börekti değil mi?
Evet aşkım.
Nereye açsak çıtır çıtır börekler çıkıyor, kekler. <laughs> Çok acayip canımız çekti. Madem bu kadar çok tüm dünyada insanoğlunda bir hamura dönme var. <laughs> Madem siz kilo alacaksınız, ben de size eşlik etmez miyim ya? Biz etmez miyiz değil mi Güngör'cüğüm?
Evet aşkım.
Değirmen Kumluca'da aslında biz o taraftan geçtiğimizde alıyoruz o. Ama şimdi birkaç arkadaşım daha istedi, rica etti. O yüzden böyle toplu bir alım yapacağım için annem beraber onu da yanıma alıyorum. Yolculukta bana arkadaşlık etsin diye. Beraber sallana sallana gidip geliriz hayatımız.
Evet aşkım.
Şimdi bir oyun istiyorum. Yani ben bunu çok uzun yıllardır istiyorum değil mi?
Evet aşkım.
<laughs> Çok uzun yıllardır istiyorum. Daha ben üniversitedeyken falan Sims 4 oyununu, yani Sims oyununu duymuşsunuzdur. Dörtlü var şimdi de. Daha o zamanlarda çok oynamıştım birkaç ay boyunca. Ve bugüne kadar benim çok fazla oyun oynamadım gerçi ama en sevdiğim oyun diyebilirim. Sims oyunu. En sevdiğim oyunu. Fakat daha sonra üniversiteye gittikten sonra bıraktım tabii falan. Sonra döndükten sonra çok uzun yıllar sonra <laughs> Antalya'ya geldikten sonra annem, ben, bir de bir kuzenim daha var. O üçümüz deli gibi tekrar oynamaya başladık bir dönem. O da yaklaşık bir 2-3 aylık bir dönemdi değil mi?
Evet.
<laughs> Fakat bu 2-3 ayın sonunda boyun fıtıklarımız oldu. Annem ameliyat oldu hatta, benimkisi de pırtladı. <laughs> O kadar ki hiç anlamıyorduk deli gibi.
Tabii bu kadar oynarsan saatler.
Şimdi bugünlerde Dedim ki artık evde buna da ihtiyaç var. Biraz eğlenceye, oyun oynayalım biz de. O yüzden Sims 4 alacağız ve ben bunun için çok heyecanlıyım. <laughs> Uzun yıllardır almamakta ısrarcıydım çünkü fıtıklarımızdan dolayı ama artık istiyorum.
Tamam aşkım, alırız aşkım.
Zaten hiçbir yerde kalmamış biliyor musun? Ne vatanda ne şeyde, internet sitelerinde hepsi bitmiş. Bakalım orijinal sitesinden satın almaya çalışacağız. Becerebilirsek yani o da.
Beceririz aşkım.
Kolay gelsin. Unları almaya geldik. Bagajı açalım. Hazırlığı yaptık zaten. Gazeteleri falan serdik.
Parayı şey yapma, ben vereyim parayı, sen ver.
Tamam. Nasılsınız? İyiyiz biz de. Ne kadar nohutun kilosu, fasulyenin kilosu? Nohut? Nohut 10 lira, fasulye 13 lira. Çavdar ununun kilosu ne kadar? 3 lira. Benim aldığım sarı unun? O da 3 lira.
Çekmez olur musunuz ya? Evet.
Dışarıda kapı sohbetleri var.
Ay ben onları var ya sirkeli suya boyuyorum böyle. Bir de yıkıyorum ki çok korkuyorum. Artık benim yaşım var çünkü yani. Herkes sadece
Sirkeli su, çamaşır sulu su.
yani geneli böyle.
Hijyenden mi bahsediyorsunuz?
Efendim şey seracılık yapıyorlarmış da.
Ha öyle mi? Ne güzel. Ne yetiştiriyorsunuz şimdi?
Şimdi kavunumuz var ama kavun tabii biber domates gibi değil.
Aha.
Kavunu şeyciler yiyor, otelciler yiyor, lokantalar yiyor.
Ha.
Kavunda belki zorluk çekeriz biz.
Sizler olmasanız bizler hiç olmayız zaten.
Güzel.
Ama
Öyle.
Ama sizlerin sayesinde en azından daha emin olarak her şeyi yemek, yani bu bütün Türk, yani Türk halkına bu çok güzel bir şey.
keşke herkes siz gibi düşünse. Ben bazı televizyona çıkıyor böyle kadınlar çok şey yapıyor. O zaman çok üzülüyorum ben. Keşke bir gün gelseler de sırada çalışsalar da görseler,
Haklısın. Değil mi?
Tabii tabii ne kadar zor.
görsek derim yani.
Doğru
Pahalı diye mesela çok isyan ediyorlar güçten. Ama çok zor emeklerle yetişiyor. Biz de çok gübreye bir sürü ilaç veriyoruz.
Tabii tabii.
Ondan sonra fidana bir sürü ilaç para veriyoruz.
Tabii.
Doğru.
Çocuklarımızla ilgilenemeyiz. Ha. Pahalı diye bazı televizyona çıkıp öyle pahalı değiller yani.
Hı.
Allah sağlık sıhhat versin, güle güle yiyin.
Amin amin. Hep beraber. Bu da kalan 5 lira. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Size de kolay gelsin. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Gidiyoruz işte, tıklamayın. Bildiğiniz üzere az önce sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bunu da 12'ye çok az bir süre kala söylediler. Sağ olsunlar. Şurada 1,5 saat kalmış. Sokağa çıkma yasağı ilan ettik diyorlar. Tabii haliyle herkes şimdi yollarda. Biz de iyi ki yani bugün sabahtan alışverişleri yapmışız. Metroydu, bilmem neydi, oydu buydu. Yani iyi ki yapmışız diyorum. Ama şimdi anneme götürmem gerekenleri ayırdım. Anneme götürüyorum şimdi. Onun eksiklerini tamamlayacağım. Ama tabii çok insanın sinirleri bozuldu tabii yani. Hepimizin çok sinirleri bozuldu bu durumda. Yani olacak iş değil. Bunun bir planı programı olmaz mı ya? Böyle çat diye herkesi böyle bir anda sokağa sürmek. Şimdi marketlerde görüyorum, sosyal medyada herkes iç içe dip dibe, sosyal mesafe diye bir şey de kalmadı. Herkes bir şekilde evinin gıdasını almaya çalışıyor. Bebeğinin bezini mamasını almaya çalışıyor. Hastalık daha fazla yayılmadı mı şimdi? Yani müthiş bir şey olmadı mı? Biz bunca zamandır 15-20 gündür çıkmıyoruz, evde kalıyoruz. Eyvallah, tamam. Ama şimdi bu karar bu şekilde oldu mu yani? 1,5 saat öncesinden haber verilir mi ya? Yazık değil mi bize ya? İnsanlara yazık değil mi? Anlayamıyorum. Hakikaten şu aklım anlamıyor. Hiçbir değerimiz yok bizim. Hiç. Kendimi çok değersiz hissediyorum. O kadar değersiz hissediyorum ki kendimi. Devletim tarafından çok değersiz hissediyorum kendimi.